Çekiyorum kanka, gülümse. Üf. Herkese selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefer getirdiniz. Bugün Georgopol'a güzel bir atlayış yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım bizi neler bekliyor. Bu arada sağlam adam atladı bence. Oo vallahi kalabalık. Oo MP ver, severiz kanka. Şu adama denenir mi? Denenmez. Gereksiz fanteziye gerek yok. Aa, önümde adam. Aa öldü diye bıraktım. Nasıl ölmedi o ya? Allah kahretmesin. Solunda da var. Solundakinin silahı yok, ona oynayacağım. O sağdaki vuramamın sebebi adam iki yelek vurmuş. Kanka gel sen böyle. Oğlum bunu da vuramadım. Heh, tamam kanka. Şu önümdeki adamları da görüyorum. Şu adamı finishlemem lazım. Aa tamam, finishledi. Takım arkadaşını bitirdik. Sen de gel kanka. Tamam, bu da gitti. Hayır, leşimizi çalıyorlar. Artık finishliyorum çünkü arkadaşlar leşlerim çalına çalına artık bir hal oldu. Şunları da vurdursak. Aa mermim az. Kanka üzerime rushlaman lazım. Rushla. Adamsın. O şeyini de açtı. Bu neydi? Rüzgar şey miydi? Rüzgar rünü. Bu da bayağı işe yarıyor arkadaşlar. İçine girince canını daha az gidiyor. Şunu da vurduk mu? Güzel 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 güzel. Bol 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 vurursak. Şu S12'yi aldım. Çift silahım olması lazım. Sizde silah yok mu ya? Vallahi yok. Adamda da S12 var. Abi şu DP'li ne biçim adam burada? Önünde bot. Adam lan o. Adam. Abi mermim çok az. Vurdum adamları direkt finishliyorum. Georgopol'dayız çünkü direkt çalıyorlar arkadaşlar. O yüzden niye finishledin abi diye şey yapmayın. Kusura bakmayın. Önümde de ses var. Geldi. Abi o mesafeye S12'de denemezsin. Gel. Tamam. S12 bu mesafeye denir aga. S12 bu mesafeye denenir. Tamam güzel. Şimdi şu önümüzdeki DP'li kaldı. Bak o MP'li sıkıyor. Şuradan çık bakayım. Oraya oynayacağım ya. Abi şu konteynerlarda ben mi yürüyemiyorum ya? Aa, önümde iki kişi. Abi iki kişiyi öldürdüm bir spreyde var ya. Çok güzel spreydi. Vallahi mükemmel spreydi. Kanka bayıl. Göremiyorum şu an. Ay burada ses var.
Sen de öl kanka. Şuradakini finishlemem lazım ya. Göremiyorum. Neyse. Onu finishleriz. Sıkıntı yok. Tabii bir... Oha! Bu adam bottu arkadaşlar. Bu pelona bak. Bu adam bottu. Adamın botun lootu benden iyi. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bot iki tane komp bulmuş bir de manyak. Tövbe tövbe. Şu botu finishlemem lazım ya. Aa, önümde ses. Adam geldi. Tamam, bu da gitti. Bu arada arkadaşlar jiroskopa bayağı alıştım ama dürbün açtı arkadaşlar jiroskopun. Bu şeyde değil. Şuraya bir tane rün koydum. Aha. Orada loot yapıyor. Birini bayarım. Tamam. Finishlemeye oynamıyorum şu an. Açığım çünkü. Önüme rün attım. Gerçekten bu rün olayı bayağı iyi ya. Bombayla fake attım. Çünkü bombanın sesini duyup bak bak fake atıyor. O da fake atıyor. Bak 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 bak, uyanık ha. Bence değil. İyi oyuncu. Çok sağlam adam vurdu çünkü biraz şey oldum yani. Arkaya doğru kaçtılar. Biraz bak. İşte öyle arkaya doğru gitmiş gibi yapıp fake attım. Önümde son kaldı. Şuraya buz rünü çıkarttım. Yedi bir tane. Yemedi. Kan çıktı, hasar yemedi. Abi bu bende de oluyor ya arkadaşlar, sizde de oluyor mu? Şu kan çıkıyor, hasar yemiyor. Hadi kanka gösterirsin. Aha. Oo, aim'i nasıl kaydı bana öyle ya? Bu adam şüpheli bak ya. Aim'i direkt nasıl kaydı abi bana? Bu arada yanlış görmediysem şu arka konteynerlara doğru bir tane adam koşuyordu. Aha, bot. Botlar çatışıyor. 4x tak bakayım. Ya bu buz ürününün şeyi ne kadar güzel ya. Bir tane daha bot olması lazım. Değil mi lan? Yok, değil. Aha. Bayıl kanka. Finish, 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 finish. Tamam. Ben yanlış görmüş olamam arkadaşlar. Şu önümdeki konteynerin oraya doğru bir tane gerçek adam koşuyordu. Gerçek miydi, bot muydu bilmiyorum. Ama bir adam koşuyordu yani. Bu arada arkadaşlar videoyu 2 saniyeliğine durdurup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Aa, gördüm kulede. Bu sprey like atıp ve abone olanlara gelsin arkadaşlar. Bak 4x DP. Kankam.
Kule faresi ya. Tam bir kule faresi ya. Güzel vurduk. Şimdi ben buradan kaçıyorum. Abi ne ara 16 kill aldım. Oha. Videonun başlığı belli oldu arkadaşlar herhalde. 16 kill'i ne ara aldım? Allah Allah. Vallahi arkadaşlar hiç 16 kill aldığım şey yapmadım ha. Baksana oyunda 24 kişi kalmış. 556'ları çektim. Bu 23 kişi arayıp bulursak var ya kaç kilo oluyor? 19, 39. Güzel. Tabi bulursak. Adam olsaydı daha güzel olurdu ama yine de daha güzel. Şimdi bana bu drop'tan bir AVM versene bir kankam. Ver. M200 ne ya? Ama DP'nin yerine alırım onu. Ver kanka, ver ver ver. M200 4X bence mükemmeller arkadaşlar. Bu arada TikTok'tan, Instagram'dan takip edenler varsa gerçekten M200 4X spreylerimi bilirler. Bir keresinde hatırlamıyorsam 300 metreye mi ne? M200'den biz garanti oynayalım. Her zaman garanti oynayalım. Şenk yemedi. AVM falan çıktıysa şu anda bas bari sıçtım yani. Bak bakıyor ya. Bunda var ya, ya M24 bir şey var yani. Çok sabit piklediğine göre var aga. Bunda AVM M24 var. Buz ürününü yanlış yere attım ya. Kanka bende AVM olsa var ya kafama her zaman o çatıdan şey yapardım. Buraya kule dikeceğim oğlum. Yalnız abi şu güncelleme bayağı iyi oldu arkadaşlar bence. Yani oyundaki en güçlü rün de bence bu buz rünü. Kim ne derse desin abi. Bu buz rünü hem cover'ı güzel şey. Hem de adama buz şeyi sıktığınız zaman o buz atıyor ya, adam donduruyor. O güzel. Şuradan bakıyordu daha demin ama. M4'üm de boş, biraz kör olabiliriz. Oo! Daha demin var ya, o rünün arkasında olsaydım şu an ölü olabilirdim. Oo, güzel taktik, güzel taktik. Adamlar oyun tecrübesi var. Biri gösterip öbürü vurdu. Bunu ben de yapıyorum arkadaşlar. Genelde ekibimden takımlı girdiğim zaman bunu biz de yapıyoruz. Güzel taktik. Arkadaşı gösterip mesela atıyorum ki takım arkadaşınız düşmana gösteriyor. Düşman açık verdiğinde öbür takım arkadaşı vuruyor. Adamlar da aynısını bana yaptı yani. Şimdi farklı bir açı deneyeceğim. Farklı bir açıdan bunlara ben kafa atmam lazım.
Ya abi. Direkt rushlayacaktım aslında ya. Çok hata yaptım. Dur kanka. İş işten geçti ama neyse. Aha. Bu öldü. Oğlum oyunun sonunda bot mu kalmış? O kadar gerçek adam girdi şu oyuna. Gerçek adamlar öldü. Bota bak. Oyunun sonuna kalmış. Bu da bordo bereli bir tane botumuzdu arkadaşlar. Şu anda alan dışılar. Avantajlı taraf benim. Gelmek zorundasınız kanka. Bak öldü diye bıraktım. Finish dedim ya. Canını azaltayım. Arkadaş onu tutarsa o arkadaşını da vurmuş olurum. Bu taktikte uygulayın arkadaşlar. Sağlam taktiklerden birisi. Böyle eli ayağı birbirine tutuşuyor arkadaşlar. Mesela bir tane one man squad veya duo girdiniz. Baydığınız adamın canını azaltın ki takım arkadaşı böyle eli ayağı dolaşsın yani. Bir heyecan yapsın. O solunda ses. Ağacın arkasında herhalde. Aynen. Ağacın arkasında. Hacı Bekir denenir ona kanka. Şöyle hop. Uçmadı. Uçmadı. Aşağı kattan deneyeceğim çünkü önümde ağaç var. Ağaçtan gözükmüyor. Evet. Bu Hacı Bekir geliyor kanka. Rahat ol. Şöyle 3 saniye kala attığımız zaman çok iyi gitti. Üf. Hadi lobiye kardeşim. Lobiye selamlar. Atla bagiye ben. Hatta onun da AVM mi ne vardı lan? Alsam mı? Marco kardeş orada mısın? Oradaysan açığa çık. Ananı avradını, öldüm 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 öldüm. Vallahi adam ben buradayım dedi he. Şuraya bir tane buzunu yapıştır kanka. Adam ne biçim vurdu ya? Headshot mı? Body mi? Ne vurdu bana? Şu buzunun üstüne çıkılıyor şuradan. Ama çıkmayacağım. Burada kalacağım. Bir dakika. Çık. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Lan. Evet. Ah çıktım. Düştüm. Şuraya bir tane daha çıkacağım. Vallahi kendim Fortnite'daymış gibi hissettim ha. Aa adam bakıyor. Çekiyorum kanka, gülümse. Üf, adam öyle bir poz verdi ki kanka. Mükemmel bir poz verdi ya.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi bir sonraki videoda ne yapalım yorumlarda belirtirseniz gerçekten iyi olur. Eğer ki güzel bir fikir verirseniz, güzel bir içerik verirseniz arkadaşlar, bir içerik fikri. İçerik fikrini veren arkadaşın yorumunu YouTube videoda ortasına bir yere koyacağız arkadaşlar. Bu isim mesela atıyorum Enes verdi. Enes arkadaşımız şu fikri vermiş ve bu fikri yapıyoruz diyeceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.